Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir videoda karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala hoş geldiniz. Öncelikle videolarımızın devamlılığını istiyorsanız, kanalımıza destek olmak istiyorsanız, eğer beğeniyorsanız beğenin, paylaşabiliyorsanız çok mutlu oluruz. Videolarımızı paylaşın. Zaten bu video serisi neydi? Sokak hayvanları ile alakalıydı. Tam üç tane video çektik bu dahil. Onları lütfen etrafınızdaki hayvansever insanlarla paylaşın. Onlar da fikir sahibi olsunlar konuyla alakalı olarak. Ya da destek olmak istiyorsanız süper teşekkürden bize maddi anlamda destek olabilirsiniz. Onun dışında yorum yapmayı da ihmal etmemenizi biz rica ediyoruz. Bugünkü videomuzda sokak hayvanları sorunuyla alakalı olarak son videomuzu çekeceğiz. Türkiye'de gündem sıklıkla değişiyor. Şimdi mesela ne var? altı yaşındaki çocuğun evlendirilme olayı var. Gündemi meşgul ediyor ama emin olun bu hafta o da değişecek. O da değişecek. Neyin değiştiği gibi iki hafta önce bir köpeğin kürekle kafasının ezilerek öldürülmesi görüntüsü gibi. Ama bu sorun devam ettiği için ve sürekli olarak biz bununla karşılaştığımız için aa unutuldu, biz bu video serisini bitirmeyelim ya da çekmeyelim diye bir lüksümüz yok. Mutlaka çekmek durumundayız. Bugünkü videomuzda sokak hayvanları sorununa ürettiğimiz çözümlerin son kısmını anlatacağım. O da nedir? Barınak sorunu. İsterseniz bu videodan önce daha önceki iki videoyu özetleyelim. Kısaca üzerinden geçelim. Sonrasında bu videoya devam edelim. Şimdi geçen videolarda sokak hayvanları sorununu genel olarak bakmıştık ve etkili bir kısırlaştırma yöntemi söylemiştik. Ne demiştik biz? Sokak hayvanları sorunu neden vardı? Bir, devlet üzerine düşeni yapmıyor. İki, belediyelerin üzerine atılmış kanunen. Ka- belediyeler de üzerine düşeni yapmıyor. Belediyelerde tamamıyla inisiyatif var. Örnek veriyorum, Yeni Mahalle Belediyesi ile Çankaya Belediyesi iyi çalışıyor. Misal Mamak Belediyesi çok da iyi çalışmayabiliyor. Ya da Yeni Mahalle Belediyesi çok iyi çalışıyor. Belediye başkanı değişiyor. Yeni Mahalle Belediyesi umursamayabiliyor sokak hayvanları sorununu. İşte bizim burada dikkat ettiğimiz husus şu. Bunu belediyelerin elinden almak lazım. Yani beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'ndaki köklü bir düzenleme yaparak bunu Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın sorumluluğuna vermek lazım. Böylelikle devletin artık bu konuyla alakalı bir politikasının olması lazım. Her ilde tarım müdürlüklerinde bununla alakalı olarak yeterli sayıda personel istihdam edilmeli ve daha sonrasında da devletin yani bu olaya müdahil olması lazım. Öncelikle bizim savunduğumuz şey bu. İkincisi, yine aynı kanunun altıncı maddesinde ne vardı? Sokak hayvanları toplanır, sokak hayvanları kısırlaştırılır, aşılanır, rehabilite edilir, sonra alındıkları yere serbest bırakılır. Ama sokak hayvanları sorunu ciddi bir şekilde ne yaratıyordu? Saldırganlık problemi var mıydı? Vardı. Daha sonrasında sen sokak hayvanını sokakta bakarak neye mahkum ediyordun? Açlığa mahkum ediyordun, yazın susuzluğa mahkum ediyordun. Daha sonrasında neye mahkum ediyordun? İnsan eliyle yapılacak her türlü şiddete, vahşete ya da istemeden yapılacak şeylere mahkum ediyordun. Yani sen dört dörtlük bir şekilde baktığın köpeğini maksimum on on beş yıl yaşatabilirken Bu köpekler maksimum üç yıl yaşayabiliyordu. Ya bir arabanın altında kalıyordu, ya bir maganda öldürüyordu, ya sağlık problemleri nedeniyle ölüyorlardı. Dolayısıyla biz sokakta hayvanların neyle imtihanıyla karşılaşıyoruz? Sürekli açlıkla, susuzlukla, insanların şiddetiyle, imtihanıyla karşılaşıyoruz. İşte bu da başka bir sorundu. Hatta geçen günlerde Twitter'da bir tane adam resmi hesabında sokak hayvanlarının nasıl zehirlenebileceği üzerine bir tweet atmış. Bildiğiniz zehir tarifi vermiş. Şu maddeyi sokak hayvanlarının suyuna katın ya da şu maddeyi köpeklerin suyuna katın. Köpek tadını fark etmiyor ama iki üç gün içinde iç kanamadan ölüyor. Haberiniz olsun. Bir de şöyle demiş, hani köpekleriniz, hani buna dikkat edelim, köpekleriniz su içmesin gibi bir şey yapmış. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi psikopatça bir tarif vermiş oraya. Ee, yani bunu verebilen zihniyeti düşünün. Bunu uygulayabilecek zihniyet de var. Nasıl ki kürekle köpeği öldürebilecek zihniyet olduğu gibi. Dolayısıyla neyle karşılaşıyoruz? İnsanların ciddi bir şekilde şiddetiyle, vahşetiyle karşılaşıyoruz. O yüzden bu sorun eğer ciddi ve etkili bir müdahale yapılmazsa hayatımızda hep olacak ve devam edecek. Bizim öncelikle desteklediğimiz husus neydi? Kısırlaştırma, ama adam gibi kısırlaştırma. Öyle adet yerini bulsun diye değil. Ne demiştik? Bir kısırlaştırma ameliyatı bir saat sürüyor. Köpeğin on günde hastalığının tedavisi için iyileştirilmesi lazım. Sonuçta ameliyat ediyorsun hayvanı. İşte bununla alakalı olarak ne demiştik? Devletin böyle bir yükü kaldırabilecek kapasitesi yok. O yüzden ne yapalım? Bütün illerde il veteriner odalarıyla bir protokol imzalansın. Her veterinerin devlet adına kısırlaştırma, daha sonrasında küpeleme, mikroçipleme yetkisi olsun dedik ki yükü bir anda bölüştürelim, köpekler hızlı bir şekilde kısırlaştırılsın diye. Bunun karşılığında da veterinerler devletten bir para alsın dedik. İşte peki veterinere bir tane köpek getirildi. Köpek veteriner tarafından kısırlaştırıldı. on günde bakıldı. Devleti aradı. Dedi ki İl Tarım Müdürlüğü'ne gelin, ben iki tane bir tane köpek kısırlaştırdım, benden teslim alın dedi. İşte o saatten sonra bizim bu videodaki tavsiyemiz şu: mutlaka ama mutlaka köpekler için barınaklar yapılmalı ve köpekler oraya götürülmeli. Nedenini daha önce de söyledik. Eğer köpeği sokağa bırakırsan tecavüze maruz kalıyor. İnsanlar tecavüz ediyor köpeğe. Türkiye'de köpekçi diye bir argoda tabir var. Yani herhalde bunu köpek bakan anlamında kullanılmadığını anlamışsınızdır. Yine insanlar köpekleri vuruyorlar tabancayla. Hedef olarak kullanıyorlar. Aa, canlı hedef gibi. Twitter'da bunu paylaşıyor. Diyor ki askeri birliklere verelim, askerlerimiz canlı hedef olarak kullansın diyen ruh hastaları var. Yine köpekler arabaların altında kalıyor. Açlıktan ölüyor. Hastalıktan ölüyor köpek. Hayatında bir defa bile veterinere gitmiyor köpek. Bir defa bile veterinere gitmediği için ne oluyor? Hayvancağız ölüyor.
İşte bunlarla karşılaşmamak için köpeklerin kısırlaştırıldıktan sonra devletimizin kontrolünde olan barınaklarda bakılması gerekiyor. Bizim önerimize göre. Diyeceksiniz ki ama barınaklar kötü şartları. Şimdi Tarım Bakanlığı bizden ne istiyor? Her köpek için yedi, yedi buçuk metrekare, sekiz metrekare miydi? Tam hatırlayamadım. İşte şu kadarlık kapalı alanı olacak, şu kadarlık açık alanı olacak, etrafı telle kapalı, altı beton barınaklar olacak diyor. Tarım Bakanlığı bunu bizden istiyor. Tarım Bakanlığı'nın bu konuyla alakalı olarak görevlendirilmiş veterineri geliyor bizim okullarımızı, pansiyonlarımızı, üretim merkezlerimizi kontrol ediyor. Öyle değil mi? İşte devlet aynısını kendisi de yapacak. Her köpek için ayrı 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 yerler tahsis edecek. Şimdi diyeceksiniz ki yeri nereden bulacak? Bir, halihazırda belediyelerin barınakları var. Kanunda bir madde düzenleyeceksin. Diyeceksin ki belediye meclislerinde karar alınması halinde barınaklar üzerinde bulunan demirbaşı ile beraber İl Tarım Müdürlüklerine devredilebilir diyeceksin. Bilir dedikten sonra bu şekilde bir karar alınırsa eğer o zaman ne olacak? İlin iradesi olacak. Yani e, belediye meclisinin iradesiyle teslim edilmiş olacak. Teslim etmezse belediye kendi yapsın barınağını. Ama emin olun böyle bir kanun maddesi düzenlerseniz eğer yüzde doksan dokuz bile demiyorum, yüzde yüz oranında bütün belediyeler üzerindeki bu yükü devlete verir. Çünkü hiç kimse uğraşmak istemiyor hayvanla. Yani gönülsüz işten maraz çocuk doğarmış diye bir laf vardır. Gönülsüz bir şekilde baktıkları için de hep böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. İşte yer bu şekilde tahsis edilecek. Burada şöyle bir durum söz konusu olabilir ama liyakatli personel yok. Yetişmiş personel yok. E bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi bugün sıfırdan bir inşaat yapsanız bir ay sürer. Bir insana köpek bakmayı öğretmek ne kadar sürebilir? Bir hafta, iki hafta, olsun olsun o da bir ay sürsün. İki ay sürsün. Türkiye'de kaç tane veteriner fakültesi var biliyor musunuz kıymetli abonelerimiz? otuz altı tane veteriner fakültesi var. Bir o kadar da yüksek okulu var. Ben internetten takipçi kasmak adına Twitter'dan, pardon Instagram'dan Instagram'dan veterinerleri, veteriner teknikerlerini falan takip ediyordum bir ara. Tek dertlerine insanların iş bulma kaygısı. Ne diyorlar? Veteriner teknikerlerine atama, atama, atama. Gidersin, zaten hayvan sağlığı ve refahı üzerine eğitim veren bir kurum yok mu? Tam otuz altı tane var. Onlara görev verirsin. Devlet değil misin? Verirsin. Dersin ki ben her ile barınak oluşturacağım. Bu barınaklarda hayvan bakacak personel yetiştirin. Bununla alakalı kurslar için sertifika verin. Serden aldığı sertifikayı ben işe almada bir referans belgesi olarak kabul edeceğim dersin. Böylece liyakatli personel de bulmuş olursun. Çok değil yani. Kanun maddesine yazarsın. İki asgari ücret tutarında, üç asgari ücret tutarında maaş verilecek dersen eğer, insanlar herhalde köpek bakmak için gönüllü olurlar. Şimdi bununla alakalı olarak şöyle diyen hayvanseverler var. Hayır, köpeğin yeri sokaktır. Sokakta bakılacak köpekler özgürlük. Köpeğin yeri sokak değildir. Her köpek düzgünce bakılacağı, sağlıkla, sıhhatle bakılacağı, tok olarak uyanabileceği bir yere hak eder ve ihtiyaç duyar. O yüzden köpeğin yeri sokak değildir. Eğer köpeğin yeri sokaksa sen evinde baktığın köpeği at sokağa. Sokakta bak, öyle bir şey yok. Tamamıyla bu o kişilerin duyar kasmasıyla alakalı bir şey. O yüzden bunları çok dikkate almayın. Şunu söylüyor olabilirler. İşte her köpek saldırgan değil. on tane köpek var burada. Sadece biri saldırgan. O zaman sadece o birini alırsan oraya, bu sefer bu sefer barınaklar nasıl yerler olur biliyor musunuz? Tamamıyla psikopat, saldırgan köpeklerin bakıldığı yerler olur. Ondan sonra da oradaki personel de ciddi bir şekilde sıkıntıya girer. O yüzden bütün köpeklerin ilk başta anlattığımız sıkıntılar da göz önünde bulunarak Tarım Bakanlığı'nın ilgili yönetmeliğinde bizim için istediği ölçülere uygun barınaklarda devletimizin okullarında eğitim görmüş liyakatli personel tarafından bakılmasına ciddi bir ihtiyaç var. Şimdi bunun sağlayacağı bir fayda ne? Mesela şimdi bütçe görüşmeleri yapılıyor. Diyorlar ki aa, ona bu kadar bütçe ayrılmış, buna bu kadar bütçe ayrılmış, yok şu yok bu. Tarım Bakanlığı'na bu bir külfet getirecek. Öyle değil mi? Ama bu külfet zaten devletin üstünde var. Bakın EKAP sistemine girin. İşte bilmem ne belediyesi mama ihalesi açtı. Bilmem ne belediyesi mama ihalesi açtı. Belediye o parayı nereden alıyor? Kendisi için ayrılmış ödenekten alıyor. Yani devlet sağ cebinden çıkarmayacak da parayı sol cebinden çıkaracak. Gene devletimizden zaten para çıkıyor. Ve düzen, bu düzen devam ettiği sürece yine çıkıyor. Onun dışında biz neyle karşılaşıyoruz? Sokakta hayvan bakan insanlar olduğu sürece dünya kadar hayvansever topluluk var. E peki bu hayvansever topluluklar niçin birbirinden ayrılıyorlar? Mesela e, Ayşe neden Fatma'dan ayrılıyor? Ahmet neden Mehmet'ten ayrılıyor da kendine yeni bir mama toplama organizasyonu kuruyor? Ya da ne bileyim yeni bir dernek oluşturuyor. Tamamıyla mama toplama, yardım toplama, bağış toplama konusunda yapılan usulsüzlükler nedeniyle. Çünkü ortada ciddi bir rant dönüyor. Ben Gazi Bey diye bir beyefendi vardı. Ostim'de asansör firması var beyefendinin. Gazi Bey dedi ki, Can Bey dedi, ben yıllardır dedi şey yapıyorum. İş, güç, şu bu uğraşıyorum dedi. Bu yaşıma geldim dedi. Sonrasında dedi ben dedi bir gün dedi bir sokak hayvanı gördüm dedi. Ona dedi yemek verdim dedi. Aa dedi, boşa yaşadığımı fark ettim dedi. Sonrasında onu besledim, onu besledim dedi. Sonra sosyal medyadan böyle besleyen insanları takip ettim dedi. Sonra Maddi gücü de var beyefendinin. Para verme gafletinde bulundum birine dedi. Para gönderdim dedi. Sonra başladı dedi. O dernekten arıyorlar. İşte Kırşehir'de şu var, Çankırı'da bu var, işte Afyon'da bir trafik kazası geçirdik bu var. Bir baktım dedi, bir ay içinde dedi kırk bin lira dedi para göndermişim dedi. Sonra dedi kendimin dedi keriz yerine koyulduğunu fark ettim dedi. Çünkü araştırdım dedi. Adam iş güç etmiş bunu. Gitmiş gerçekten bu parayı toplayan kişilerin bu parayı bu hayvanlar için harcamadığını fark etmiş. Ve sonrasında dedim ki dedi ben olur da zaten kendisi de iki tane hayvana bakıyordu. Ben de o köpekleri eğitmek için kendisiyle bir araya gelmiştim. Ben dedi olur da yardım edersem dedi kendi bildiğim köpeğe yardım ederim dedi. Sonrasında ne yapmaya başladı beyefendi? Ostim'de gidiyor mesela, köpeğin gözü çıkmış. Veterineri arıyor. Çakırlar'da bir veterineri vardı beraber çalıştığı. Burada bir köpek var, gelin alın. Veteriner geliyor. Şey yapıyor. Veteriner geliyor, köpeği alıyor, tedavi ediyor. Gazi Bey parasını veriyor. Şimdi böyle tatlı insanlar da var ama böyle tatlı insanları suistimal eden insanlar da var. Sokak köpeği sorunu devam ettikçe bu suistimal de devam edecek. Ben tabii ki demiyorum bütün sokak köpekleri için para toplayanlar böyle diye. Ama böyle olan ciddi sayıda da problem var ve bunun sıkıntısını çekiyoruz. Çektiğimiz için de insanların birbirine güveni kalmıyor. Sonrasında ne oluyor? Orada para, burada para, orada mama, burada mama. Ama bakıyorsun üç yüz paketlik mama parası toplanmış. Hiç o paralara ulaştılar mı bilmiyorum ama göstermelik yüz paket dağıtılıyor. iki yüz paketlik para nereye gitti? Bilen yok. Çünkü bir tüzel kişilik yok. Bir e, kontrol mekanizması yok. Ben geçenlerde bir tane benzin istasyonunda durdum. Bir tane ufak kız geldi bana, büyük ihtimal üniversite öğrencisi. Beyefendi dedi bir mama almış şöyle. E, sokak hayvanları için destek olmak ister misiniz dedi. Mamayı dedi işte satıyoruz, gönlünüzden ne koparsa. Hani mama işin içinde olmasam vereceğim de. Biliyorum yani beş liralık mama şu kadarlık bir şey. Ee, tamam dedim, ben vereyim de dedim. Sokak hayvanları sorunu önemli bir sorun. Siz dedim eğer bana dedim bir I B A N numarası verirseniz dedim. Ben oraya yüklü bir miktarda bağış yapmak istiyorum dedim. Tamam dedi, ben dedi ilgili arkadaşa dedi söyleyeyim dedi, hemen geliyorum dedi. Kayboldu gitti. Benzin aldım geldim, bir baktım ne stand var ne bir şey. Yoklar. Yani bir tüzel kişilik oluşturmak, bir bağış toplamak, sonrasında bu bağışları ortaya koymak çok mu zor? Onun dışında neyle karşılaştık geçen yıllarda? Bir yıl geçtim üzerinden bilmiyorum. İnternet yayıncısı var Jahrein diye. Bir tane derneğe dedi ki siz de şu kadar bağış topladınız, ortada kulübe yok. Ortada mama yok. Ortada şu yok. Ortada bu yok. Hadi dedi bunu açıklayın ve açıklayamadılar. Yargıya gitti olay. Dolayısıyla sokak hayvanları sorunu ortada olduğu sürece biz bunlarla sıklıkla karşılaşacağız. O yüzden bizim tavsiyemiz şu. Bir, bu işin belediyelerin elinden alınması, Tarım Bakanlığı'na verilmesi. Tarım Bakanlığı'nın il tarım müdürlükleri tarafından bunu kontrol etmesi. Her ilde istenilen standartlara uygun köpekler için alanlar oluşturulması, devletin ihale açması, toplu bir şekilde mama vermesi köpekler ölene kadar.
İki, sağlık hizmetlerinin burada sağlanması. Üç, ehil personelin devletin veteriner fakültelerinde eğitim görerek oraya gelmesi. Dört, Türkiye'deki bütün sokak hayvanlarıyla alakalı olarak kısırlaştırma yetkisinin bakanlık tarafından bütün veteriner kliniklerine verilmesi ve sayının bir anda eritilmesi. Çünkü köpekler sürekli ürüyorlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu olabilir. Köpekler toplandı, kısırlaştırıldı, bakımları yapıldı. Şeye gitti, barınağa gitti. Bir tane hayvansever abi dedi ki hayır, köpeğin alanı sokaktır. Ben kendi sorumluluğum kapsamında bunu alıyorum ve sokakta bakacağım dedi. Ha o zaman da şöyle bir düzenleme yaparsın. Köpeğin kulağında mavi şey vardır, küpe vardır. Kırmızı küpe takarsın. Dersin ki bu köpek e, Can Güler'in sorumluluğunda sokakta bakılmak üzere sahiplendirilmiştir dersin. Hadi evde bakmaya durum yoksa, evde bakacaksa zaten sahiplendir. Daha sonrasında hayvan birine saldırırsa sorumlu Can Güler olur. Hayvan aç kalırsa sorumlu Can Güler olur. Hayvan trafik kazasında ölürse sorumlu Can Güler olur. Hayvan ne bileyim başına bir hal gelirse ya da o hayvan birine zarar verirse sorumlu Can Güler olur. O zaman görün bu şekilde işte hayvanlar şudur, işte sokak hayvanları barınakta bakılamaz, işte sokakta bakılır diyen insanlardan kaç kişi acaba kendi sorumluluğunda köpek alacak? Ben çok olacağını sanmıyorum. Ona da bir sınır koyarsın. Çünkü bir tane deli çıkar, koca barınağı boşaltır, hepsini ben alıyorum diye. Kişi başı üç tane köpek çıkarma sınırı koyarsın. Sonrasında da ay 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 oğlum tamam. Sonrasında da illaki sokak hayvanının yeri sokaktır düşüncesinde olan bir insan varsa adam başı üç tane köpeği çıkarır, kendi sorumluluğunda bakar. Ondan sonra bir sıkıntı olursa da yükümlülüğüne kendisi katlanır. Umarım sokak hayvanlarıyla alakalı olarak video serimiz etkili olmuştur. Bununla alakalı olarak Profesör Doktor Ersan Şen'in bir sözü var. Kimler hayvanları seviyorsa bundan sonra bizim oyumuz ona. İşte kimler hayvanları düşünüyorsa biz onu destekliyoruz şeklinde oldukça haklı bir söylemdi. Biz de onu destekliyoruz. Siyasal partiler açısından bakıldığı zaman sokak hayvanları sorununa çözüm üreten bir tek şu anda bir tek şu anda benim de mensubu olduğum Zafer Partisi var. İnşallah ileriki süreçte söz sahibi olabilecek konuma gelir ve bu politikaları uygulayacak seviyeye geliriz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ki bunlar, bundan sonraki videoları hemen çekeceğim. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Çok yoğun çalıştığım için video çekecek zaman bulamıyorum. Onları şimdi çekeceğim. Zamanı gelince de yayınlayacağım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.